Merhaba kıymetli dostlar. Bugün yine biz iş başındayız. Bu haylaz da tepemizde. Bu arada tüm halkın Cumhuriyet Bayramı kutlu olsun. Herkesin eşit, adaletli, aynı haklara sahip bir hak ile yönetilmesi dileğiyle ne din, dil, ırk ayrımı yapmadan bu topraklar üzerinde, bu ülke üzerinde yaşayan herkese eşit muamele, insan muamelesi gösterilerek yaşamayı nasip etsin Rabbim. Cumhuriyet değerli. Nasıl değerli? Ayrıştırmadan yaşadığınız zaman değerli, ötekileştirmeden yaşadığınız zaman değerli, mezhepsel, ırksal anlamda toplulukları ayrıştırmadığınız, insanları ayrıştırmadığınız zaman çok değerli. Ama tam aksine olduğu zaman işte ben Hanefiyim, ben Sünniyim, ben Kürdüm, ben Lazım, ben Çerkezim, burası sadece benim, bu ülkede benim sözüm geçer tavrıyla ötekileştirilirsek, birbirimizi yıpratırsak bu cumhuriyet olmaz. Çünkü böyle de bir cumhuriyet yok zaten. İnsanları insan olarak görmek lazım. Zaten onu da sadece insanlar görür insan olarak. Bazen hoşuma gidiyor. Yani böyle siyahi Afrikalı vatandaşları gördüğüm zaman, Türkmenleri, Azerbaycanları, yani Türk vatandaşlarımızı gördüğüm zaman hiçbir ayrım yapmıyorum. Yani ben özellikle yurt dışından gelmiş insanlara sen Suriyelisin, sen Arapsın, sen Afrikalısın, zencisin, sen Russun gibi bir ayrım yapmıyorum ben. Hepsini insan olarak gördüğüm için aynı pencereden bakıyorum. Onların penceresinden de bakıyorum, kendi penceremden de bakıyorum.
Ya bakmaya çalışıyorum daha doğrusu. Onların penceresinden göremem belki ama bakmaya çalışıyorum. Aynı değerde görüyorum. İşte Cumhuriyet'te onlara hep eşit bakmakla olabilecek bir şey. Herkese eşit bakacaksın. Yani insan olarak bakacaksın. Bu topraklarda yaşayan herkesi halkın olarak kucaklayacaksın. Kadını kadın, erkeği erkek gibi göreceksin. Mazlumlara daha fazla eğileceksin. Amaç o zaten. Yani Cumhuriyet'in amacı o. Biz bu şekilde yapıp yaşayabilirsek ne mutlu bize. İşte o zaman her şey güllük gülistanlık olur ama maalesef işimizde çıkıyor böyle şeyler, çıbanlar. Onlar da ülkenin kalkınmasına, ilerlemesine engel olmaya çalışıyorlar. Tabii bunu kimisi aleni yapıyor, kimisi gizli yapıyor. Tabii önemli olan Cumhuriyet'in ana temel ilkelerinin korunabilir olması, İnsan haklarının en üst seviyede tutulabilir olması, inanç özgürlüğünün en üst seviyede tutulur olması, tüm canlıları seven bir toplumun olması, hayvan, insan ayrımı yapmadan, özellikle bunlar var ya bunlar. Bunlar çok kıymetli. Bilmiyorum, benim için çok kıymetli. İnsan olarak gördüğüm birçok zevattan da daha kıymetli. Kimileri neyse o konulara fazla girmeyelim. İşte bak. Bu dünyanın en tatlı, en şeker mavişi. Mavi. Şundaki güvene huzuru görüyor musunuz? Şundaki güvenle huzuru. Bak işte Cumhuriyet bu. <laughs> Güvenmek, güven duymak, güvenle yaşamak, sağlıkla yaşamak. Ha, bu arada dün, evet, salı günü onu anlatmak istiyorum. O doktor için de Sağlık Bakanlığı'na yazı yazacağım.
Meriç Hanım, doçent doktor Meriç Oruçlu galiba. Nefroloji doktoru. Eşimle beraber gittik. Eşimi götürdük. Onun kontrolü vardı. İlk defa o hastaneye gittik. Ya hastane hınca hınç dolu. Hınca hınç. Ben eskiden bu kadar insanların müşfik olduğunu bilmezdim. Herkes, yani o hastanede çalışan herkes beni duygulandırdı. Şimdi bile duygulandım. Herkes yardımcı oluyor. Danışmasından tutun, kapıdaki güvenliğine kadar hepsi böyle o kadar kalabalık ki yani insanlar çıldırabilir yani o kalabalıkta. O kadar bir sürü insan bir şeyler soruyor. Neyse sıramız geldi. Doktor yanlışlıkla önce basmış şeye bize. Yanlış yapmış. Ama içeri girdik. Önce sorguladı. Nasıl geldiniz, randevu aldınız falan ama çok kibar dilli. Doçent doktor hanımefendi muhteşemdi. Karşılaması muhteşemdi. Aa dedi, ben dedi yanlış basmışım dedi. Siz dedi sıranızı erken almışım dedi. Ama dedi olsun dedi. Girmişken dedi sizi de dinleyelim. Dinledi. Gerekli şeyleri söyledi. Yaptı. Doçent doktor Meriç Hanım, muazzamsınız ya. Vallahi muazzam. Böyle doktorların olması o kadar, bu insanların ödüllendirilmesi, iyi değerlendirilmesi, hastanelerimizden, devlet hastanelerimizden kaçırılmaması gerekiyor. Herkes ama yani hatta bazıları söyleniyor ya diyor aradan giriyor diyor ya diyorum yani bu kadar kalabalık ki yani doktor ne yapsın? Doktor ne yapsın? Yani Allah razı olsun. Girdi, çıktı insanlar, muayenesini oldu, sorusunu sordu. Herkese de aynı dille cevap veriyor. Yani ne aşağı ne yukarı. Orta bir şey oluşturmuş kendisinde. Tatlı dilli, hoş konuşması olan, insanlara böyle itici davranmayan, itici konuşması olmayan bir doktor hanım da doçent doktor Meriç Hanım. Kendilerine sonsuz teşekkür ediyorum. Bakın bizim ülkemizde böyle doktorlara ihtiyacımız var. Böyle insanlara ihtiyacımız var. O hastanedeki çalışanlar gibi çalışanlara ihtiyacımız var. Hepsinden Allah razı olsun. Özellikle Meriç Hanım'dan. Meriç Hanım'ın ellerinden öpüyorum. Yani Meriç Hanım belki benden küçük ama ben onun ellerinden öpüyorum. Muazzam bir doktorsun. Allah seni bu hastanelerin başından eksik etmesin. Rabbim sana sağlık, sıhhat, afiyet versin. Kalbin hep sağlıklı atsın Meriç Hanım. Sevgiler, saygılar herkese. Görüşmek üzere. <laughs> Pozisyon değiştirdi. Sohbetimi mi dinliyorsun? Meriç Hanım'dan bahsedince uyandın hemen. Sıpa seni. Görüşmek üzere.